Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Evren.
Ben Oğuz.
Evet, bugün Godox'un farklı bir isimde piyasaya sunmuş olduğu LED'lerden bir tanesini inceleyeceğiz. O da
Litemons LED 6Bi.
B. Neden B?
Bicolor olduğu için.
Okey. Şimdi genel itibariyle Bicolor ışıklar hakkında kısa bir bilgi verelim istersen.
Evet.
Hani evet Bicolor ama niçin Bicolor?
Bicolor dediğimiz şey aslında ışığın Kelvin değerinin değiştirilebiliyor olmasına deniyor. O da şöyle oluyor. Hemen şurada gösterelim. Böyle Kelvin'i sarıdan beyaza geçiş yapabiliyor. Bu şekilde.
Yani aslında ışığın sıcaklığını değiştiriyoruz.
Aynen, ışığın sıcaklığını değiştirebiliyoruz.
Sarı sıcak, beyaz da soğuk ışık olmuş oluyor.
Aynen öyle.
Bu farklı değerlerde oluyor. Yani her üründe farklı tolerans değerleri içinde oluyor. Kimi 2000'den başlar 8000'e gider. Kimi 3500'de başlar 6500 arasında gider.
Aynen.
Öyle bir derece var. Okey.
Bunda 3200 ile 6500 arası değişebiliyor.
Tamam. Kutu içeriğinden bahsedelim.
Kutu içeriğinden ışığın kendisi geliyor. Şu üstündeki difüzörü takılı bir halde geliyor. Difüzörsüz de kullanabilirsiniz daha güçlü bir ışık vermesi için.
Güzel.
Bir de Type-C kablo çıkıyor.
Zaten ufak tefek cebinize atıp taşıyabileceğiniz bir ürün olduğu için fazla bir aksesuar içinde yok.
Aynen.
Peki genel itibariyle bir özelliklerinden bahsedelim. Çok küçük zaten. Ebatları 77, 66 ve 30 mm civarında.
Aynen.
Yani aslında gerçekten çok küçük. Dediğimiz gibi cebe falan filan girer. Ağırlığı da yaklaşık neydi?
100 gram.
100 gram.
Evet.
Yani <laughs> gerçekten çok ufak tefek. Şimdi Kelvin değerinden bahsettik çünkü zaten bicolor. Bunun dışında peki bu ürün kaç lümen civarında?
360 lümen.
360 lümen.
Evet.
Tabii şöyle bir şey var. Bu dahili bir bataryalı cihaz.
Aynen.
Yani ne oluyor? Bunu üzerindeki Type-C'den şarj ediyoruz ve de bize kullandığı imkan dahilinde açık bir şekilde kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Yaklaşık batarya hacmi neydi?
%100 güçte 1,5 saat çalışabiliyor.
Süper. 1800 mAh'ta bir bataryası var.
Evet.
Ortalama bir cep telefonu bataryası diyebiliriz. Hani 5000 mAh'a kadar çıkıyorlar ama 1800 mAh olarak bu kadar ufak bir sistemde gayet yeterli olacaktır.
Aynen.
Peki parlaklıkta 25, 50, 75, 100 şeklinde ayarlanıyor. 4 kademeli.
Evet, 4 kademeli. Aynen.
Aynen. Bunun dışında da zaten arka tarafında bir sürü tuş koyulmuş. Kolay kontrol edelim diye. Bir tane on off var.
Aynen.
Bir tane CCT denilen bölüm var. Bu ne yapıyor?
O Kelvin'i ayarlamamızı sağlıyor.
Aynen. Yan tarafta da dim var.
O da dimmer olarak yani ışığın gücünü kısıp açmamızı sağlıyor.
Gücünü. Aynen o 4 kademeyi istediğimiz gibi ayarlıyoruz.
Aynen.
Bir de bataryayı gösteren 4 kademeli yine şeyimiz var. Bir ledimiz var. Oradan ne kadar kaldığını görebiliyoruz.
Evet.
Bu cihazın altında bir tane hot shoe girişi var. Bu ne demek oluyor?
Evet. Yani bunu kameramızın üstüne direkt olarak bağlayabiliyoruz hot girişinden.
Güzel. Aynı zamanda tripoda da bağlanıyor.
Onun aynen tripoda da bağlanabiliyor.
Şimdi burada ürünün sağında, solunda ve üstünde fazladan hot shoe girişleri var. Aslında hot shoe değil, cold shoe girişleri var.
Aynen. Evet.
Herhangi bir şeyi yok. Bunlar ne ola ki?
Bunlar aslında ekstra birkaç tane çevresine bağlamak için kullanılıyor. Tabii bu ışık olabilir, mikrofon olabilir. Farklı aksesuarlar bağlayabilirsiniz. Işıkta da şu şekilde oluyor.
Böyle birkaç tane Lightmoon'u yan yana bağlayabilirsiniz şu şekilde.
Hı hı.
Daha güçlü bir ışık elde etmek için kullanılabilir.
Güzel. Aslında şey olayı var. Hani mikrofon dedin ya.
Evet.
Şimdi artık cep telefonlarıyla da insanlar video çekiyor haliyle ve bu tarz ufak tefek şeyler kullanıyorlar, ışıklar. Çünkü çok güçlü ışıklara ihtiyaç olmuyor. Ya da ona göre senaryo düzenliyorlar.
Aynen.
Bazı aparatlar var. Mesela SmallRig'in cep telefonu için onun aparatları vardı.
Evet.
Ama üst tarafında çok fazla giriş olmuyor bu ufak aletlerin. Bunu taktığınız zaman mikrofonu nereye takayım diye düşünebilirsiniz. İşte Oğuz'un dediği gibi sağ sol yukarı aşağıya en azından fazladan bir yeriniz olmuş oluyor.
Aynen.
Oradan kullanırsınız.
Ya da işte vlog çekenler makinenin üstünde bunu taktığında yanına işte mikrofonu nereye takacağım diye soranlar için de güzel bir alternatif.
Aynen öyle. Yani derli toplu durabiliyor en azından.
Aynen, aynen.
Her video LED'de bahsediyoruz. Bunun CRI değeri de 95.
Evet.
O da zaten doğru rengi göstermesi açısından yeterli bir değer. Hep söylüyoruz 95 ve üzeri olması lazım LED seçerken tercihinizin. O yüzden gayet kaliteli. Bir de şöyle bir şey var. Şey çok hoşuma gitti. Kutu çok hoşuma gitti. Bunu söylemeden duramayacağım.
Aynen.
Böyle ufak burada bir <laughs> şeytan logosu var.
Canavar.
Aynen. Çok tatlı bir şey olmuş. Yani böyle devam ettiriyor.
Aynen.
Normalde böyle kutuları alengirli yapmaz Godox ama bu Lightmoon adında biraz daha böyle üzerine çalışmış galiba.
Aynen.
Kutusu bile gayet keyifli. Evet arkadaşlar, bugünkü kısa incelememizde bu Lightmoon'u inceledik. Epey de keyifli. Her zaman olduğu gibi söyleyelim. Bunlar mağazalarımızda açık olarak mevcut. Gelip inceleyebilir, kurcalayabilirsiniz. Bu deneyimle de kararınızı verirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kal.